Böyle mi?
Şimdi Sevgi Yolu meselesi dediğiniz gibi Mustafa İlçe döneminde e, Kütahya'da hakikaten e, insanların gezebileceği, yürüyebileceği, biraz akşamlarını değerlendirebileceği bir alan olarak düşünüldü ve yapıldığında da hakikaten çok büyük beğeni sağladı ve sanırım on yıl aşkın süreden beri de e, trafik kapalı olarak kullanılıyor. Tabii e, şu andaki e, Sevgi Yolu'nun açılması ve açılmaması ile ilgili mesele şehrin ulaşım probleminden kaynaklanıyor. Yani şehrin e, kuzeyi ile güneyi arasındaki bağlantıda e, Sevgi Yolu'nun bulunduğu alan e, bir şekilde e, açılmadığında trafiğin rahatlamasının önünde bir engel olarak görüldüğü için bu yapılmaya çalışılıyor. Tabii bununla ilgili bugüne kadar bizim e, Kütahya özelinde başka e, trafik akımını sağlayacak, ulaşımı bir şekilde rahatlatacak bir takım girişimlerde bulunmamız gerekiyordu. Onları yapamadığımız için sonuçta işte son e, sanırım beş yıldan beri bu konu tartışılıyor. Her bir şekilde bir noktada bu, e, trafik gündeme geldiğinde, ulaşım sıkıntısı meydana geldiğinde Sevgi Yolu'nu tekrar trafiğe açalım noktasına geliyoruz. Burada e, başka türlü girişimlerde bulunarak aslında hattı e, bu alanı aşmak gerekiyordu. O başarılamadı. E, şimdi eldeki e, tek şey olarak bu görüldüğü için bu yapılmaya çalışılıyor. Fakat bize yansıyan şu, e, tabii bu e, yani Sevgi Yolu'nun trafiğe açılmasını isteyenler de vardır. Ama e, şu anda aç, e, işte trafiğe açılacak diye e, açılmamasını isteyenler, buna e, engel olmak isteyenler, bununla ilgili olumsuz düşünenler bize müracaatta bulunuyor. Bize de çokça esnaftan müracaat var. Tabi burada e, karar verme yetkisi mevcut belediye başkanımıza ve yönetimine ait. O noktada bizim bir şey söylememiz doğru olmaz. E, burada bizim söyleyebileceğimiz şey şu, e, burada e, vatandaşın taleplerinin doğru bir şekilde alınması ve vatandaşın taleplerine göre hareket edilmesi lazım. Ama e, yani bugün Sevgi Yolu'nu açsak da açmasak da Kütahya'nın ulaşım problemini çözmüş olmayacağız. Çünkü Kütahya'nın ulaşım problemi hakikaten yapısal bir problem. Bunun üzerine çok ciddi ve profesyonel bir şekilde gidilmesi gerekiyor. Ben e, yani son e, yıllar açısından e, Kütahya'da e, ulaşım meselesinin göz göre göre büyüyen ve göz göre göre tedbir almanın bir husus olduğunu düşünüyorum.